Heh.
Bakan erkek, ters bakan erkek kendi karşısında beni bulur.
Heh. Hı.
Onu ben gömerim.
Ha, müdürünü koruyorsun.
Yani bundan sonra emir büyük yerden.
Hı. Kim verdi o emri?
Abim verdi.
Hangi abim?
İhsan abim.
<laughs> Helal olsun sana.
Bana dedi abla, dedi ablamı iyi koru.
Hı.
Dedim ilk önce Allah'a, sonra bana.
Helal olsun sana.
Amanet.
Eksik olma Bilo.
Yani bir nevi bodyguard'ın burada.
Başka bodyguard tuttun mu bana?
İki tane de tetikçi tuttum.
Hı.
Uzaktan.
Maaşları kaç para Bilo?
Ben para vermiyorum ki.
Bedava mı?
Tabii canım.
Oğlum onlar bir silah sıkılsa bizden önce kaçarlar.
Ne?
Evet.
9 kilometre bak. Buradan sık.